Mezarlığımızdayız arkadaşlar. Tadilat çalışmamız sürüyor. 3-4 gün önce camimizde çalışmaları tamamladık. Şimdi de mezarlığımızda burada cenaze namazı kılıyoruz. Bayramdayım arka tarafta sulama yapıyor. Öncesinde de otları biçti. İsmail dayım da böyle derz çekiyor taşların aralarına. Şöyle yakından göstereyim. Arka taraftaki taşlar düşmüştü geçen hafta. Yapıldı bunlar. Dübel atıldı. Şöyle şuradaki kenardakilere. Bunlar sabitlendi. Şimdi derzleri yenileniyor. Burada cenaze namazlarımızı kılıyoruz. Böyle mezarlığımızın giriş kısmı bura. Yolunun etrafında çiçeklerimiz var. Şöyle etrafı biraz temizliyor dayım. Sulama yapıyor. Yol boyu etraftaki otla biçiliyor ufak tefek. Dikmiş olduğumuz ağaçları suluyor. Görüyorsunuz etraf kuru. Yağmur yok, yağış yok. Bu sene kurak geçiyor. Mezarlığımızda ağaçlandırma çalışmaları yapmıştık. Onları da şöyle sulayıp bakımını yapıp
Ardından kuruyanları dikelim.
şöyle suyumuzu götürüyoruz. Bu sene de bayağı orman yangını oldu zaten Türkiye'de her yerde. Ağaçlandıralım. Görüyorsunuz ağaç olmazsa buharlaşıyor, topraklar kuruyor, gölge olmuyor.
Ne yaptın İsmail Usta?
Terzilere devam. İyi olmuş taşlar dübellenince.
Hepsini yapacağım da şuralara kadar.
Aleyküm bitene kadar yapacağız. Benim artı ya.
Kaç saatti buradasın?
İşte kaçtı saat? 10 muydu 11 miydi?
He. Saatte 1,5 olmuş. Bayağı yormuştu 3 saat. Güzel olmuş ama bir lazımıydı böyle tadilat. İsteniyordu.